Değerli basın mensupları, ekranları başında bizi izleyen değerli vatandaşlarımız, gündemdeki konuları değerlendirmek üzere huzurunuzdayım. Malumunuz ekonomide rasyonel politikalara dönüşün seneyi devriyesini yaşıyoruz. Dün Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz ve Hazine Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek oldukça uzun bir süredir çalışılan büyük bir tasarruf paketini açıklamış bulunuyorlar. Ama doğrusu geçtiğimiz yıl bugünlerde herkes bir yıl içerisinde ekonomide düşüş beklerken bu geçen hafta içerisinde Merkez Bankası enflasyon tahminini yukarı yönlü revize etmişti ve bunun kaçıncı yukarı yönlü revize olduğunu hatırlamıyoruz bile ve tek haneli enflasyon için en iyi ihtimalle üç yıllık bir süreden bahsediliyor. Tabii bugün yeni yeni kararlar adeta bir hükümet değişikliği gibi ifade ediliyor. Ancak bu hale nasıl geldiğimize dair bir değerlendirme yapılamıyor bile. Şunu açıkça ifade etmek lazım. Bizi bu hale getiren aktörler ve yaklaşımla, bakış açısıyla sahici bir yüzleşme yapmadığımız zaman bugünden ileriye doğru yol almamız mümkün değil. Sayın Maliye Bakanı vatandaşın enflasyonla mücadeleye ikna edilemediğini açıkça ifade etmekten çekinmiyor. Bunun bir sebebi var. Son üç yılda, beş yılda yaşananlar ve bu tasarruf genelgesine de vatandaşın ikna edilip edilemeyeceğinden emin değiliz. Çünkü ekranlarda açıklananlar ayrı, kağıt üstünde yazılanlar ayrı. Vatandaşın sokakta, yaşamda, hayatının değişik evrelerinde karşılaştığı gösteriş, debdebe, yolsuzluk ve israf bambaşka bir yerde duruyor. Merkez Bankası iki bin yirmi bir yılında peş peşe faiz indirimine başladığında dönemin Sayın Ekonomi Bakanı Türkiye'nin ekonomi yönetiminde yabancı muhasarasına son vereceğini iddia ediyordu ve adeta beratını alacağını ifade ediyordu. Ancak aynı günlerde Merkez Bankası yüzde sekiz ile piyasayı fonlarken sanayici faizle işletme kredisi bulamıyor. Hazine ise ortalama yüzde yirmi yedi ile borçlanıyordu. Sayın Ekonomi Bakanı kendi beratını alıp siyasetten kaçarken yerine gelen bakanımız ise ışıltılı, sempatik sözlerle insanlara altı ay uyumalarını, altı ay sonra bambaşka bir Türkiye'ye uyanacaklarını vaat ediyordu. Bugün geldiğimiz nokta tam doksan beş yıl boyunca Oluşmuş iç ve borç dış stoğu iki bin on sekiz yılını baz aldığımızda yaklaşık dokuz yüz milyar iken bugün yedi trilyon ile son beş yılda iç ve dış borç stoğumuz sekiz kat artmıştır. Yani doğmamış bebeğimiz ileriye doğru telafisi mümkün olmayan bir şekilde borçlandırılmıştır. altı ay sonra uyanmayı her, rüya, e, düşünen esnafımız ise maalesef bugün itibariyle ampullerini floransa, florans, floresan e, e, L E D ışıklarını kapatmış ve tam anlamıyla karanlığa mahkum kalmıştır. Maliyeti korkunç bir servet transferi gerçekleştirmiştir. Zengin daha zengin olmuş, asgari ücretlinin bir aylık maaşıyla bir öğünde yemek yenilen lokantalar dolup taşmış, emeklinin bir aylık öğün, maaşıyla üç kişinin yemek yediği mekanlarda randevuyla yer bulunamaz hale gelmiş ama vatandaşımız evine bir kilo et götüremez hale düşürülmüştür. Tecrübeye, bilme, akla aykırı bu süreçte maalesef Nas savunusu adında, adı altında Allah'a ve Kur'an'a mal edilmiştir. Evet, bu durumun sürdürülemez olduğu açıktı ve on dört Mayıs'tan sonra bir adım atıldı. Rasyonel politikalara dönüş adı altında Sayın Mehmet Şimşek ekonominin başına getirilmeye ikna edildi. Ancak Sayın Şimşek maalesef tek kanatlı bir kuş gibi sadece kendi alanında sınırlı kararlar alabiliyor. Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ın bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Bu bakış açısıyla, bu yaklaşımla, bu politikalarla gittiğinizde on Nobel'li bir iktisatçı dahi gelse işinizi düzeltemez. Ve bugün Mehmet Şimşek gibi birini bakanlığın başına getirmek, Cevdet Akçay gibi birini Merkez Bankası'na atamak, onların kredibilitesinden bize bir fayda üretiyor mu emin değilim. Ama yaşananlar, sürekli revizeler ve adılması, atılması gereken büyük yapısal adımların atılmaması nedeniyle bu ve benzeri isimlerin de kredibilitesinin hızla tüketildiğini ve bunun da özellikle son on yılda savrulan bu iktidar anlayışının kaçınılmaz bir sonucu olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Aslında yapılması gereken basit. Toplam bütçenin yüzde birini dahi karşılamayacak tasarruf genelgeleriyle bir yere varamayız. Az sonra değerlendireceğiz. Ortada hiçbir rakam yok.
Daha doğrusu nasıl ki enflasyonun düşeceğine vatandaşı ikna edemiyorsunuz, tasarrufa da ikna edemezsiniz. Çünkü iki bin yirmi bir yılında yayınlanmış bir tasarruf genelgesi var. Hangi sonuç var? Elimizde bir veri yok. Geçen hafta Sayın Şimşek'e soru önergesi yaptık. Daha önce Meclis Genel Kurulu'nda sor-, sormuştuk. Bugün itibariyle tekrar soruyoruz. iki bin yirmi bir Sayın Cumhurbaşkanı imzasıyla yayınlanan tasarruf genelgesiyle iki bin yirmi üç yine Sayın Cumhurbaşkanı'nın imzasıyla yayınlanan tasarruf genelgesinin sonuçları nerede? Bu arada ne yapıldı? Daha bu hafta bir tasarruf genelgesi yayınlanacak diye ve bazı iktidar partisi belediyelerin ve bazı bakanlıkların alelacele yaptığı lüks araç kiralamaları gazetelerde haber konusu. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bu örneklerden biri. Bugün geldiğimiz noktada ekonomide birkaç ismi değiştirmekle, politika faizini beş katına artırmakla, dolaylı vergileri acımasızca artırmakla, emeklinin kırk yaşındaki arabasına bir kez daha vergi salmak, bir annenin sürekli tükettiği çocuk bezine ek vergi koymak, her insanın zaruri olarak tükettiği hijyen malzemelerinin vergisini artırmakla bir yere gelemeyeceğimiz ortada. Çünkü bu bir yıl içerisinde kur koruma mevduat programı için ödenen para yine iki trilyon lirayı aşmış durumda. Ve tarihimizde nadiren rastlanan, belki de ilk kezdir, galiba ilk kez yaşanan bir şekilde ödediğimiz faiz ana paranın üstünde borç açısından. Yani faizleri ödüyoruz, ödüyoruz, bir türlü ana parayı bile eriyebilir bir hale getiremiyoruz. Sabah gazetesinin attığı manşetlerle faiz lobisi diye ilan ettiği Sayın Ali Babacan'ın döneminde yılda elli milyar faiz, tam on dört yıl boyunca yılda elli milyar faiz ödeniyorken bugün kırk altı kat fazlası iki nokta üç trilyon faiz ödenmekte ama yine sadra şifa olamamaktadır. Seçim kampanyası döneminde bunların yapacağı bir şey yok, bunlar I M F'ye gidecek diyenler bugün I M F ve Dünya Bankası'nın beğeni tweetlerini daha düne kadar üst akıl Türk ekonomisine saldıran terörist organizasyonlar diye itham edilen uluslararası kuruluşların kredi derecelendirme düzenlemeleri büyük bir övgüyle anlatılmaktadır. İşte bununla yüzleşmediğiniz müddetçe dün darbeci, P K K'lı terörist ilan ettiğiniz Körfez ülkeleriyle ilişkilerinizi düzeltmenizin nasıl ki vatandaş vicdanında bir karşılığı yok, ekonomide de dün hakkını yediklerinizden özür dilemedikçe, dün yaptığınız yanlışları kamuoyunda açıklamadıkça enflasyonun düşüreceğine, tasarrufun yapılacağına vatandaşı ikna edemezsiniz. Mesela Körfez'den elli yedi nokta yedi milyar dolar para gelecekti. Nerede? Hiçbir bilgimiz yok. Deprem için sekiz buçuk milyar dolar sukuk gelecekti. Nerede? Hiçbir bilgimiz yok.
Ne şekilde borçlandırıldığımız hakkında da bilgimiz yok. Merkez Bankası'nın şu yerel seçim döneminde kuru baskılamak için yaktığı yüz milyonlarca dolar hakkında da bilgimiz yok. Bir yıl oldu. Merkez Bankası ehil insanların eline teslim edildiğini kabul ediyoruz. Ekonominin başında Sayın Mehmet Şimşek var. Ama hala Merkez Bankası'nın hangi tarihte ne şekilde döviz harcadığını e, bilmiyoruz. Aynı şekilde tasarruf genelgesi için bir önerimiz olsun Sayın Şimşek'e. Hazine ile Merkez Bankası arasındaki arka kapı döviz satışlarına imkan veren protokolü iptal edin. Merkez Bankası yüz milyonlarca dolar tasarrufa geçer. En büyük tasarruf bu değil midir? Memurun bindiği servis aracından, işçiye verilen giyim çekinden tasarruf oluyor da Merkez Bankası'nın kafasına göre yüz milyonlarca dolar satmasından mı tasarruf edemeyeceğiz? Kur koruma için harcanan paralar şeffaf bir şekilde ortaya konulmalıdır. TÜİK, ENAG, İTO, Türk İş enflasyon verileri arasındaki çelişki toplumu ikna edecek bir şekilde açıklanmalıdır. Toplumun hissettiği enflasyon ile TÜİK'in bu haliyle dahi açıklamış olduğu enflasyonla ENAG'ın, Türk İş'in enflasyonu arasındaki fark nasıl ortaya çıkmaktadır? Bu şeffaflığı göstermediğiniz müddetçe hiçbir tasarruf politikası sonuç vermez. Şimdi gelelim dün açıklanan tasarruf genelgesine. Birçok şey var. Dürüst olalım, önemli bir kısmı sıradan memurun ve işçinin hayatında sonuç üretecek bazı kalemler dışında sonuç üretecek hiçbir kalem yok. Soruyorum buradan. Bu tasarruf genelgesinden sonra Sayın Cumhurbaşkanı Mardin'e ya da Hatay'a gidecek olsa Ankara'dan bine yakın polis özel uçaklarla oraya sevk edilmesinden vazgeçecek mi? Sayın Cumhurbaşkanı bu cuma cuma namazına gittiğinde dakikalarca kamerayla kaydedilen yüzlerce araca tekabül eden konvoydan vazgeçecek mi? Sayın Cumhurbaşkanı külliye uhdesinde bulunan bir iddiaya göre sekiz, başka bir iddiaya göre on yedi araç uçaktan en az birini satacak mı? Tasarruf genelgesinin açıklandığı gün hangi bakanlar ve kurum başkanları özel uçaklarla yurt dışı seyahate çıktılar? Bakanlar yurt içinde özel uçağa binmekten vazgeçecek mi? Bunları yapmadıkça hangi tasarruftan bahsedebiliriz Allah rızası için? Memurun bindiği servis aracına göz koyan bir tasarruf anlayışı ne kadar başarılı olabilir? Bu tasarruf paketinde nereden ne kadar kazanacağımızı bilmiyoruz.
Milyarlarca lira ve dolar, yani iki yüz milyar liraya yakın, doğal olarak beş milyar doların üzerindeki kamu özel işbirliği ödemelerinden ne kadar tasarruf edeceğimizi bilmiyoruz. Adam bir köprüyü iki milyar dolara mal etmiş. Bugüne kadar devletten aldığı para üç milyar dolar. Buradan ileriye doğru alması gereken para beş milyar dolar daha. Kardeşim sen kazanacağını kazandın, alacağını aldın. Bu kalan paradan ne kadar tasarruf edersin denilmiyor. Sayın Ali Babacan iki bin ikide geldiğinde devletin büyük alacaklıklarıyla bunun pazarlığını yapmış ve ciddi şekilde sonuç da almıştı. Milletvekillerini, belediye başkanlarını, bürokratları bağlayacak siyasi etik yasası çıkmadıkça kimin hangi kalemde yolsuzluk yapıp tasarruf yapıp yapmadığını nereden tespit edeceksiniz? Nasıl denetleyeceksiniz belli değil. Varlık fonuna son verilmedikçe, öyle bir fon ki dipsiz kuyu gibi kar eden bir firma varlık fonuna geliyor ve orada zarar etmeye başlıyor. Varlık fonuna son vermedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Kamu İhale Kurumu'nun resmi raporlarına göre rakamsal olarak yüz milyarlarca lirayı geçen, yüz milyarlarca lirayı geçen davetiyeli ihale sistemine son vermedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Cumhurbaşkanının özel ödeneklerden hesapsız bir şekilde para harcamasını kontrol altına almadıkça servis araçlarına son vererek tasarruf edemezsiniz. Sayıştay gerçek bir denetim yapmadıkça, eski hüviyetine kavuşmadıkça, Sayıştay raporlarının gereği yapılmadıkça, Sayıştay denetçilerinin raporları ilgili dairede kırpılarak kuşa çevrilmesini engellemedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Özel hesap, özel ödenek, fon gibi denetimsiz ve şeffaf olmayan yollarla yapılan harcamalara son vermedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Hazine dışındaki kurumların kafasına göre kamu özel işbirliği kapsamında devlet adına garanti vermesini engellemedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Kamu borçlanmasındaki kur, faiz, likidite, refinansman, kredi risklerinin basiretli bir şekilde değerlendirilmesi hususlarında temel ilkeler koymadıkça tasarruftan bahsedemezsiniz. Ve Sayın Ali Babacan'ın siyasi hayatta AK Parti'den kopmasına sebebiyet veren mali kuralı getirmedikçe tasarruftan bahsedemezsiniz. Ve bütün bunları denetleyecek sahici bir sistem kurmadıkça tasarruftan bahsedemezsiniz. Dün Sayın Bakanlar açıklıyorlar. İkna olmamız için bize iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç için ne yapıldığını açıklayın.
Acaba tasarruf genelgesi muhalefetin kazandığı belediyelere uygulanacak da kamu kurumları için yine gözden mi kaçırılacak duygusunu ortadan kaldırmadıkça tıpkı enflasyonla mücadele gibi yolsuzluk ve israfla mücadelede de vatandaşın desteğini arkanızda hissedemezsiniz. Üç yıllık bu programı seçim yılını da içine kapsayacak bir şekilde en az beş yıla tamamlamadıkça vatandaşı buna ikna edemezsiniz. Kıymetli basın mensupları, gündemimizdeki bir diğer konu Milli Eğitim Bakanlığı'nın bugün yayınladığı atama söz, sözleşmesi, sözleşmeli öğretmen istihdamına ilişkin yönetmeliğin on ikinci maddesine eklenen mülakattır. Bu mülakat maddesi ile bir öğrencinin, bir öğretmen adayının emeğinin tamamı gasp edilmiştir. Bugünden gasp edilmiştir. Hiç mülakat sonuçlarını beklemeye gerek yok. Defalarca ifade ettik. Onlarca komisyon kuruyorsunuz. Komisyon üyeleri siyasi atamayla gelecek. Ülkü ocaklarından, X derneğinden, X tarikatından, X vakfından referansla daire başkanı olacak. Hangi yeteneğe, hangi bilgiye sahip olduğunu bilmeyeceğiz. Ama on binlerce gencin intiharına giden yolun önündeki kararlardan birine imza atacak. Hiçbir şey olmasa dahi, her şey usulüne uygun olsa dahi komisyonlar arasındaki yaklaşım farkını telafi etme imkanınız yok. Bir nolu komisyonun doksan beş puan verdiği öğrenci kalibresiyle başka bir komisyonun yüz ya da doksan puan vermesini denetleyecek bir yol henüz icat edilmedi. Böyle bir şey yok. Mecburen onlarca komisyon kuracaksınız. Hele bu mantığa göre aylarca sürecek bir mülakattan bahsediliyor, kırk beş dakika. Sayın Bakan'a, Yusuf Tekin'e bir kere daha hitap ediyorum. Türk eğitim sistemine güvenmiyorsanız üniversiteleri kapatın. Hayır güveniyorsanız bu çocukları doğrudan yazılı puan yerleştirmesiyle atamalarını yapın. Hayır bir ara formülü öneriyorsanız mezun olan çocuklar K P S S sınavına girmeden önce bir mülakata tabi tutulsunlar. Yani matematiğe yüz otuz yedi kişi alınacak ama aynı matematik alanında altı yüz kişi yarışacak demeden önce mezun olan örneğin yirmi bin matematik öğretmenine bir mülakat yapın. Biz mülakata kökten karşıyız. Ve bu iktidar vatandaşı kandırdı. Mülakatı tamamen kaldıracağız derken fiili uygulamada olan mülakatı yönetmelikle bir kanuni zemine oturttu. Gelin bu yanlıştan vazgeçin.
Bu haliyle bu ahı, vicdanlarda kanayan bu yarayı bu, bu dünyada da ahirette de taşıyamazsınız. Sayın Tekin, bu yanlıştan bir an önce vazgeçin. Komisyonlar arasındaki yaklaşım farkını nasıl telafi edeceğinizin verilebilecek tecrübi ya da bilimsel bir cevabı yok. Peki buradan soruyoruz. Mülakat komisyonlarında kamera kaydı oluşacak mı? Bu kamera kayıtlarını sınava giren öğrenciler, öğretmen adayları daha sonra izleyebilecek mi? Başta yetkili sendikalar olmak üzere eğitim sektöründeki sendikalar, belirli bir limiti aşanlar mutlaka ama arzu eden bütün sendikalar bu mülakat komisyonlarına gözlemci olarak katılabilecek ki mi? Bakınız, doksan beş puan almış bir öğrenciye yazılıda siz yine doksan beş verseniz dahi başka bir öğrenciye yüz verdiğinizde onun bütün emeğini çöpe atabiliyorsunuz. Bunun önüne geçecek hangi denetim mekanizmaları açılacak? Bakanlık içerisinde mülakata itiraz yolu açık olacak mı? Bütün bunlar belirsiz. Bunlar cevaplanmadan yapılacak her sınav bir hak yemektir. Ve bu hakkı ne bu dünyada ne ahirette ödeyemezsiniz. Gençlerimizin bu ülkeyi terk etmesine ya da intihar etmesine giden yolda lütfen siz de bu ateşin, bu hendeğin bir tarafı olmayın Sayın Bakan Tekin diyorum ve gündemimizdeki iki yerel konuya geçmek istiyorum. Birinci yerel konumuz Batman ilinin uçak seferleri sorunu. Malumunuz yirmi üçüncü dönem Batman Milletvekilliği yaptım. Doğduğum, büyüdüğüm, ailemin hala yaşadığı bir şehir. Sıklıkla Batman'a uçuyorum. Dolayısıyla burada anlatacaklarım sadece vatandaşın yaşadığı sorunlar değil. Her gün, her hafta bizzat birinci ağızdan duyduğumuz ve kendimizin de yaşadığı sorunlardır. Batman büyük bir potansiyele sahip arkadaşlar, nüfusu yedi yüz bini geçmiş durumda. Kayıtlı nüfustan bahsediyorum tabii ki. Batman bitişik Siirt iline, Kurtalan ilçesine hizmet eden, bitişik Midyat'a, Nusaybin'e hizmet eden, bitişik birçok ilden büyük Bismil'e hizmet eden, mecburen Bitlis'e hizmet eden bir il havalimanıyla. Bitlis'ten insanların Batman'a eğlenmeye gelip geri döndüğünü biliyoruz. Yani o mesafe Yüz küsür kilometre ama halk iç içe yaşıyor. Şimdi Batman Havalimanı Batman'a hizmet etmiyor. Mardin'e, Bitlis'e, Siirt'e, Silvan'a, Bismil'e, Midyat'a hizmet ediyor. Ve yetmiyor. Batman'da zaten sadece İstanbul ve Ankara uçuşları var. Batmanlılar öncelikle İzmir'e, Antalya'ya, belki Konya'ya çapraz uçuşlar istiyor. Batmanlar herhangi bir büyük şehre, İstanbul'a ya da Ankara'ya sabah gidip akşam dönmek istiyor. Aynı şekilde de Batman'a gelen bir misafirin sabah gelip akşam dönmesini istiyor. Türk Hava Yolları ve AJet'in uçuş planlama programını bilmiyorum. Yani bunun mantığını nedir bilmiyorum. Ama Batman'a en erken giden uçak saat on altıda Batman'a ulaşıyor. Yani gittiğinizde herhangi bir resmi dairede ya da herhangi bir iş aleminde bir iş yapma lüksünüz yok. Ticaret odası size bir toplantıya davet etmişse o toplantıya katılma lüksünüz yok. Çünkü o toplantı muhtemelen on birde ya da on üçte yapılmıştır. Ve uçaklar o kadar dolu dolu uçuyor ki Türkiye'nin en pahalı biletini ben iddia ediyorum Batman'la satın alıyor. Çünkü aynı gün Ankara'dan bakıyorum, Diyarbakır'a, Mardin'e, Adana'ya, İstanbul'a uçuş fiyatlarına bakıyorum. Batman her zaman bunlardan daha pahalı. Daha bugünden Batman'da Kurban Bayramı'na gidecek bütün uçuşlar dolu durumda. E, kâr da ediyorsunuz, para da kazanıyorsunuz. Niçin Batman'daki sefer sayısını bir artırmıyorsunuz? İki, İzmir ve Antalya gibi seçeneklerle çeşitlendirmiyorsunuz. Üç, gün içerisine yaygın bir uçuş programı düzenlemiyorsunuz. Ve Batman'da geçmişte her gün, haftada beş ya da altı gündü yanılmıyorsam, Ankara'ya yapılan günde iki uçuş da dolu doluydu. Bugün de haftanın bazı günleri nadiren günde iki uçuş var. Onlar da dolu. E, Türk Hava Yolları para kazanıyorsun, AJet para kazanıyorsun. Vatandaşa çektirdiğin bu eziyet nedir? Dolayısıyla Batmanlı vatandaşın uçuş sayısının yetersizliği, uçuş güzergahının e, yetersizliği ve e, uçuş saatlerinin çap, e, e, çapraşıklığı nedeniyle ortaya koyduğu talebi bir kere daha meclis kürsüsünden ifade ederek Türk Hava Yolları Genel Müdürü ve AJet Genel Müdürü'ne bu yöndeki çağrımızı vatandaşımız adına e, ifade etmiş oluyoruz. Yerel noktada ikinci ve son gündem maddemiz Çorum'da Türkiye Kömür İşletmeleri ile Alpagut Dodurga linyitleri arasında imzalanan rödovans sözleşmesi ve Yel Enerji Şirketi kapsamında ODAŞ grubuna bağlı bir şirketten bahsediyoruz. İşçilerin yaşadığı sıkıntıdır. Zehra Benli bizim Çorum İl Başkanımız dün bu yüze yakın işçiyle birlikte bir ziyarette bulundu. Onların bulunduğu yerde bir toplantı yaptı. Bizi telefonda canlı olarak görüntü, görüştürdü, görüntüleri attı. İşçiler büyük bir haksızlıkla karşı karşıya. Bu işin önce sorunu sonra da nedenini açıklamak istiyorum. Yaklaşık seksen sekiz işçi, pardon seksen dört işçi altı ay süreyle ücretsiz izne gönderilmeye çalışılmaktadır. Ücretsiz izne gönderme nedeni Hacettepe Üniversitesi'nden alınan bir rapordur ama bu e, kesinlikle e, uydurulmuş bir gerekçedir. Oradaki sorunun temel mesele, e, yönü buradaki işçilerimizin anayasal bir hak olan, ulusal ve uluslararası metinlerde kesin olarak tanınmış, tartışmasız bir hak olan sendikalaşma hakkını kullanma istekleriyle ilgilidir. Yaklaşık bir yıldır DİSK'e bağlı Dev Maden Sendikası'na bu arkadaşlarımız üye oldular. Üye olmaları engellenmeye çalışıldı. İşçi direnç göstererek, ısrar ederek üye olduktan sonra bu kez bir yetkisiz bir mahkemede bir dava açıldı. Niçin yetkisiz mahkemede açılıyor? Çünkü yetki tartışmasıyla zaman kazanılmaya çalışılıyor. Bütün buna rağmen mahkeme süreci tamamlandı. Mahkeme süreci tamamlandıktan sonra işçiler istifaya zorlandı. İş sağlığı güvencesiyle ilgili olarak bir takım mobbing baskı politikalarına maruz bırakıldı. Ama buna rağmen işçiler geri adım atmayınca şimdi seksen sekiz işçinin seksen dördü, yani sendika üyesi olan seksen sekiz işçinin seksen dördü ücretsiz izne çıkartılıyor. Tesadüfe bakın ki sendika üyesi olmayan işçiler arasında böyle bir tasarruf yok. Tamamı sendika üyesi. Ve bunların bir kısmı da Fethiye'deki başka bir inşaata gönderilmeye çalışılıyor. Bu açıkça anayasanın ihlalidir. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Işıkhan'a çağrıda bulunuyorum. Çorum Dodurga'da Alpagut köyünde yaşanan ODAŞ grubuna bağlı Yel Enerji A Ş firmasının sendikal hakka karşı yürüttüğü bu mobbing politikasını bakanlık olarak yakından inceleyiniz. Bakınız, daha önce Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı işçileri vesilesiyle ifade ettim. Elbette her işçinin alnının teri onun anası, anasından emdiği süt kadar haktır, helalidir.
Ama bugün maden işçilerinin hangi şartlarda ve hangi zorluklarda çalıştığını ve en son İliç maden kazasında olduğu gibi yılda birkaç defa bir maden kazasıyla hayatını kaybeden bazen onlarca bazen yüzlerce işçimizin ölüm haberiyle de görüyoruz, anlıyoruz. Bu kadar zor şartlarda çalışan işçilerin, burada ODAŞ gruba Yel Elektrik A Ş yetkililerine de sesleniyorum. Bu kadar zor şartlarda çalışan işçilerin beş kuruşuna göz dikmeyiniz, üç kuruşuna tenezzül etmeyiniz. İş güvenliği ve sağlığı açısından, maaş gelirleri açısından kazandığınız paranın bir kısmını işçiye vermekten çekinmeyiniz. Sendikalaşma hem işveren için hem işçi için yasal, anayasal ve uluslararası belgelerde geçen bir haktır. Ve akıllı bir işveren için sendikalaşma oradaki birçok konunun düzene girmesi demektir. Evet, bu çağrıyı yineliyorum. altı aylık ücretsiz izne çıkarma kararından vazgeçin. Bu işçileri çalıştırmaya devam edin. Sendikayı tanıyın ve iş sağlığı, güvenliği ve işçi ücretlerini kazancınızdan nispi olarak feragat edip beklenen seviyelere çekin diyorum. Sayın basın mensupları ve ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimiz, hepinize teşekkür ediyorum.